Evet arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirmek için sofradan kalkıp efendim.
O da çok güzel.
Tamam.
Fakat Yağ, Yağmur'un konuşması lazım.
Ne konuşması yapacak?
Evet, Yağmur konuşma yapsın değil mi?
Evet.
Hadi Yağmur.
Şu andaki intibalarını anlatması lazım.
Ne konuşuyor?
Şu andaki intibalarını anlatman lazım.
Fakat babacığım, açılış konuşmasını babalar yapar.
Tamam. Hala börek verir misin?
Ne Bu kadar
Evet, Beste konuştu.
Ben
herkes yanındayken.
Ne hissediyorsun?
Besteciğim kusura bakma ama börek, sadece börek veremiyorum.
Duygularını anlat diyor.
Ben tabak yapıcıyım.
İzlenimlerini anlatıyor. İntiba ediyor ya.
Ay, tabak. Biraz sinirliyim.
Halası o biraz
Niye?
Ay,
sabahtan beri yediği için börek yemek istiyor.
Ama çok mutlu olmalısın. Bak hepimiz bir aradayız.
Diyorsun. Bir annem torpil koydu.
Biraz sinirliyim.
Başka bir şey. Yumurta.
Bu anın bitmesini hiç istemiyorum.
Oo,
Da yumurta haricinde. Bir de pastırma haricinde.
Niye ki?
Biraz patates salatası koyayım mı canım?
Niye ki?
İstemiyorsan.
Başka ne, ne hissediyorsun mesela? Mesela benim ablam burada, Nurdan ablam burada.
İşte işte.
Fuat ablan, Fuat abi
Nurdan abla kim? Ha? Ya o bana ne diyeceğini bilemiyor ki.
Al canım.
Nurdan yenge, yenge.
Nurdan teyze diyor.
Nurdan diyor.
Bazen abla diyor, bazen şey Beste'nin annesi diyor.
Şöyle yapmalı aslında.
Şeker alabilir miyim?
Ne diyor be?
Bulamadık çocuğu bir türlü.
Ver bana.
Pastırmayı koyabilir miyim? Ben pastırma
Sevmiyorsun. Ver bana.
Evet. Açılış konuşması yapacaksa babalar yapar.
Biz açtık ya.
Ben toruma devrettim.
Ama yok şimdi konuş bakalım.
Büyükler varken.
Hislerini, duygularını alalım babacığım. Bir konuşma yap.
Ben konuşma yapacağım.
Yaptın sen.
Sen yaptın konuşmayı.
Bitti.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Vallahi elinize sağlık.
Fuat hadi hadi çabuk ol.
Evet. Evet baba.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Ya lütfen yani.
Bitireceğim bunu abi.
Fuat şimdi aç kalacak, sofradaki her şey bitecek.
Ama bütün içtenliğimle söylüyorum. Bazı günlerde böyle birleşin. Kahvaltıyı yapın hep beraber.
Hep beraber evet.
Hislere gark etme bizi babacığım.
Ya baba, vallahi ya.
Sen çok yaşa, biz zaten böyle birleşiyoruz. Tamam mı?
Zaten
Sağlığınıza.
Ama bu, bunu geciktirmeyin yani.
Siyasetine.
Bir hafta sulandırmayın, böyle birleşin.
Tamam bir aradayız babacığım.
Tamam babacığım.
Görüyorsun değil mi? Bak ben otuz altı yaşındayım. Ablam kırk yaşında.
Lütfen devam etmeyin, ağla.
Kardeşim oldu otuz yaşında.
Hayır, ben yirmi yedi yaşındayım.
Konuşma bu kadar.
Açılışta da bekliyorum.
Ay.
En kötü gününüz böyle olsun.
Bu yaştan sonra nasıl olsa ayrılamayız artık bu kadar.
Dedemin konuşması bitti, şimdi Yağmur konuşsun.
Sıktılar ama
Özellikle vurguluyorum. Bu, bu, bu tekrarlayın.
Hadi başla ya.
Evet.
Konuşma.
Böreğinden
Anne.
Daha yemedim.
Su verir misin?
Dur ben götüreyim.
Hayır. Pardon.
Hmm.
Rica edeceğim. Önünde sütüm var tatlım.
Ay, götürmüyormuş.
İki, dörtte ikisini içtim. Bak.